Asgari ücretliye yapılan zam sonrası gözler emeklilere verilecek zamma çevrildi. Emekliler de hayat şartlarının iyileştirilebilmesi için yüksek oranda bir zam bekliyor. Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen, emekliye verilecek zammın en az asgari ücretliye verilen oran kadar olması gerektiğini söyledi.
Asgari ücrete yapılan zammın ardından geçim sıkıntısı çeken emekliler de gözlerini kendilerine yapılacak zamma çevirdi. Artan hayat pahalılığı karşısında aldıkları maaşla geçinemeyen emekliler maaşlarına yüksek oranda zam istiyor. Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen, emekliye yapılacak zamla ilgili beklentilerini dile getirdi. Ekmen, emeklilerin huzur içinde yaşayabilmeleri için yeterli bir gelirlerinin olması gerektiğini vurguladı.
Emeklilik kutsal bir haktır. Yıllarca çalışılmış, vergisini yatırmış, primlerini ödemiş, bu ülkenin en zor şartlarında görev yapmış insanlardır. Bunlar artık akil insanlarıdır. Bunlar yaşlanmış insanlardır. Bunlar emeklilik hayatında refah ve huzur içinde iyi bir yaşam geçirmeleri gerekiyor. Hiç kimseye muhtaç olmadan insanca yetecek kadar, yaşayabilecek kadar bir ücretin ödenmesi gerekiyor.
Sağlıkta emeklilerden alınan katkı payının kaldırılması gerektiğini söyleyen Ekmen, hastanelerde alınan paranın da emeklilere yük olduğunu belirtti.
Bizim iki bin yılı öncesi yapılan intibakın iki bin yılı emekli olanlara da yapılması. Sonrasına emekli olanlara da yapılması. Çünkü arada bir fark var. iki bin öncesi emekli olanlarla iki bin sonrası emekli olanların aylık bağlama oranlarında yüzde otuz beş bir düşüş var. Bu nedenle intibakın yapılması. Hastanelere giderken yüzde on katkı payı alınıyor. Bu emekliden alınmamalıdır. Emeklilerin aldığı ücret ortalaması olarak çok düşüktür. Bu ücretin mutlaka en az asgari ücret kadar yükselmesi gerekiyor. Emekli bu ülkenin aslı unsurlarıdır, yaşlılarıdır. Ağzı dualı, yüzü nurlu, ak saçlı analardır, babalardır. Akıl insanları olmuş. Bu insanların dualarını almak, bu insanları huzur refah içinde yaşatmak, sosyal devlet olmanın da bir gereğidir.